Bazı ülkeler çocukları kendi milli, kendilerine göre milli düsturlara göre yetiştiriyorlar. Gelenek ve göreneklerine göre yetiştiriyorlar. Burada Türkiye kendi çocuğunu, kendi evladını milli gelenek ve göreneklerine, ahlaki yapısına göre yetiştiriyor mu ya da yetiştirebiliyor mu diye bir soru sorayım size.
Maalesef işte bu çıkan
Bunun yansıması bundan mı kaynaklanıyor?
kanunlarla bu engelleniyor yani şey olarak. Hem de böyle medyatik bir takım böyle iletişim araçlarıyla falan artık globalleşen dünya içerisinde kültürümüz de, milli kültürümüz de kayboluyor.
Evet.
Yani inancımız, kültürümüz ayrı, bize enjekte edilen, lanse edilen görüşler ve yaşantı tarzı farklı olunca birçok problemler ortaya çıkıyor ve buna rakamlarda da görüyoruz bunları yani.
Bununla ilgili bir VTR'miz var. İsrail çocuğunu nasıl yetiştiriyor diye bir resim var. Şöyle kalkayım ki izleyicilerimiz alt yazıları rahat okuyabilsin.
כן.
מה עוד?
מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה במסגד? יישבר? מי מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי?
איפה? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל.
ודיברת איתו?
לא, הוא דחף אותי, אבל לא הלך.
ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים?
רגשות זעם.
זעם? מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני?
מרחם עליו שלא נולד חרדי.
למה אתה מרחם עליו שלא נולד חרדי? מה הוא מפסיד?
הוא לא הולך בדרך הנכונה.
כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים, כולם חרדים?
לא כולם חרדים, ערבים חלק חרדים.
Evet.
כולם יהודים ויש גם ערבים שהם.
Evet.
כי יהיה משיח.
Tamam, bu kadar yeterli yönetmenim.
Ama bunlarınki bir gelenek değil, kin, düşmanlık ve intikam hisleriyle dolu.
Şimdi
Çok tehlikeli yani.
tabii şimdi buna göre orada Arap diyor da orada sevgili izleyiciler tercümede bir şey var. Diyor ki Müslümanlar ya köle olacak ve Yahudiler bu anlamda onların efendileri olacak şeklinde bir çıkarım yapıyorlar ve buna göre yetiştiriyorlar. Devam edelim. En son sözünü bakın burada eğiticileri de, okulun eğiticileri de ne diyor? Çünkü Mesih gelecek öyle mi diyor. Sen ne söylüyorsun diyor çocuk. Devam edelim. Büyük bir savaş çıkacak ve bütün hepsi bir kısmı da bize köle olacak diyor. Çok güzel. Bütün bilgileri öğrenmişsiniz, öğretmişsiniz diyor. Bu okuldaki başarılarınız ve eğitiminiz için diyor, sizin öğretmenlerinize teşekkür ederiz diyor oradaki yetkililer de. Şimdi burada bir diğer VTR'mizi alalım. Üçüncü VTR'mizi. Bakın Türkiye'de biz çocuklarımıza ne diyoruz, ne kadar başarılı olmaya çalışıyoruz. Onu da alalım video böyle ve içeriye verelim sesi.
Bu oyunda ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bizim derdimiz Tevrat, İncil, Hristiyanlık, Musevilik ya da Yahudilik değil. Bizim derdimiz Allah diyorlar. Evet. Hazreti Süleyman'ın yapmış olduğu mabette Müslümanların diyorum bakın, Müslümanların seyrini değiştirdiği Kudüs. Hazreti Davud'un fethettiği Kudüs. Bir gece ansızın Peygamber Efendimizin daha yatağı soğumadan miraca yükseltildiği Kudüs. Selahaddin Eyyubi'nin fethettiği Kudüs. İsa'ya inanıyorlar değil mi? Hazreti İsa'nın bir gün ansızın gökyüzüne yükseltildiği Kudüs. Ebe kardeşim, oyunda neden bombalatıyorsun o zaman?
Burada bir açıklama geliyor.
Bir medeniyet beşiği, bir medeniyet hafızasını neden yok ettiriyorsun çocuklara? Burada şunu görüyoruz ki hocam, dert Allah. Neden yapıyorlar çocuklar? Bir amaçları var değil mi? Bizim amacımız ne olacak çocuklar? Bizim amacımız ne olacak? Bakın biraz önce oyunların nasıl gerçeğe dönüştüğünü gördük. Ki biz alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin ümmetiyiz. Ne diyor bize? Bakın şunu söylüyor. Başkasının dinine kötü söz söylemeyin ki onlar da sizin dininize kötü söz, kem söz söylemesin. Yani şunu söylüyor aslında bize. Çocuklar, yerde Kur'an-ı Kerim de olsa, Tevrat da olsa, İncil de olsa, Zebur da olsa onları yerden kaldıracak oyunları yazacaksınız. Ve dünya döndükçe tüm dünyaya biz adaletten yanayız, biz barıştan yanayız, biz özgürlükten yanayız. Siz ne yaparsanız yapın. Bütün oyunlarınızı boşa çıkaracağız. Ve dünya döndükçe 1400 sene önce Peygamber Efendimizin dediğini, Araf suresinde söylenenleri harfiyen uygulayacağız. Ve size baş öğretmen olacağız diyeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Hakkınızı helal.
Sevgili izleyiciler, bu videoları neden getirdim? Şimdi Siyonizmle uğraşı da rahmetli Necmettin Erbakan hocamız, Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız bir ömrünü vakfetti. Burada bir şeyler söyledik, bir şeyler anlatmaya çalıştık. Proje tek, ailede, salgında bunu çoğaltabiliriz. Tek bir dertleri var. Kendilerinin efendi olması, bizim bir şekilde onlara köle olmamız. Burada sizin bir çift bunun üzerine cümlenizi almak istiyorum.
Projenin tek olduğunu söyledik ve orada bir şeyler yapıyorlar. Biz Türkiye'de neler yapmalıyız hocam? Tek cümleyle alabilir miyim?
Yani geleneklerimize, dinimize, imanımıza uygun bir nesil yetiştirmeliyiz.
Bu vesileyle Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı da rahmet ve minnetle anıyoruz efendim. Rabbim bütün günahlarını affeylesin. Rabbim âli cennet mekan eylesin, derecesini yüksek eylesin diyoruz. Sizi bir sonraki hafta Söz Meydanı'nda tekrar buluşmak, görüşmek dileğiyle emanetleri hakkıyla koruyan Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.